9 yaşında işte fanatik Beşiktaşlıyız. Arada bir marş açarız. İçeride kendi işte televizyonu ayrıyetten. O internete bağlı. Kendi ayarlatmış getirmiş şuradan.
Rahat bir şekilde dışarılarda da gezdirebiliyorsun.
Katlayabiliyor.
Bizim Beşiktaş şeyi 23 Nisan'da çocuklara vermiştik.
Dönüyor diye biliyorduk.
Onu şey yapar. Bu rozeti Kuzey
Ha, Bülent abi.
Tamam, kullanırız.
Almanya. Arayabiliriz o arkadaşı eğer bir anlamadığımız.
Var bak bunda. Yani yatırmasan da bunu böyle
Ha, böyle de kaldırabiliyorsun.
böyle de kaldırabiliyorsun.
Vesile olanlara teşekkür ederiz.
Aha buraya oturttun arabayı.
Böyle mi kaldı?
Ben, tamam. Gideceğiz gideceğiz.
Onları sonra tabii takılır şeylerde kenarda.
Bak amca Beşiktaşlı getirmiş oğlum ha.
Bak bu da.
Ha.
Bak bu da senin, takacaksın. Şu yazıyı alacaktık değil mi?
Hı. Hı.
Çok güzel oldun Yemliha.
Aa, çok güzel oldu.
Çok mutlu. Benim oğlum çok yakışıklı oldu ya, Beşiktaşlı. Ayaklar nerelere koydu? Benim oğlum.
Evet, bunun aslında bantı olsaymış dediğiniz
Tamam.
Bantı var.
gibi.
Kendinizi tanıtabilir misiniz öncelikle?
Ali Akdemir, Almanya'dan geliyorum. Uzun yıllar Engelli Derneği'nde yöneticilik, başkanlık yaptım. Aynı zamanda gazeteciyim. Almanya'da uzun yıllardır gazetecilik görevini ifa ediyorum. Ayrıca bir sağlık kuruluşunda iş yeri temsilciliğim. Bir milletvekilimizin de basın danışmanlığını yapıyorum. Türk kökenli Almanya'da. Evet, bugün buraya Tavşanlı'dayız, Kütahya. Bir emaneti daha bir çocuğumuza getirdik. Emaneti teslim ettik sahibine. Bu olaya vesile olanlara çok teşekkür ediyoruz. Tavşanlı'dan Bülent Özat'a, yine Almanya'da bulunan Tavşanlılı Osman abimize, Osman Soycan'a, yine katkı sunan bu olaya Orhan Dilek ve sanatçı Pınar Ergin'e de katkılarından dolayı, bir çocuğumuzun mutlu gülüşüne sundukları katkıdan dolayı teşekkür ediyorum. Hayatı paylaşmak için engel yok diyorum. Hayatın bize ne getirip ne götüreceği belli değil. Her an hepimiz engelli konuma düşebiliriz. Önemli olan paylaşmak, yüreğimizde o paylaşmayı koruyup yaşatmak.
Dünyayı iyilik kurtaracak diyoruz. Yani yapılacak küçük bir destek, bir engelli insanımızın tekerlekli sandalyesinin bir vidası olabilir. Eğitiminde bir katkı olabilir. Bir iğne olabilir sağlık hizmetinde. İnsanların mutlu gülüşlerine katkı sunan, dayanışmacı, paylaşımcı, herkese duyarlı insanlara katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Adım Yusuf Çamel, belediyede temizlik işlerinde çalışıyorum ben. Benim çocuğum engelli, ben de bir engelli adayım. Burada herkes bir engelli adaydır. Ben gezmediğim il kalmadı Allah'a çok şükür. Çalıştığım işlerden dolayı il il gezdim. Burada da bir engelli taksi olmasını istiyoruz. Engelliler hastaneye çıkacağı zaman şehir hat dolmuşlarını kullanamıyor. Özel taksiyle, ticari taksiyle onunla bununla gitmeye çalışıyor, gidemiyorlar. Mutlaka yardımcı olmalarını istiyoruz. Tavşanlımızda neden olmasın bir tane engelli taksisi.
İsmim Zahide. Yemliha İsmail'in annesiyim. %95 engel oranı var. Serebral palsi, epilepsi hastası. Böyle bir araca bir ihtiyacımız vardı. Sağ olsunlar Bülent abi, Ali abi ve Osman amca tarafından aracımız geldi engeller için. Onlardan çok çok teşekkür ediyorum böyle şeylere vesile oldukları için. Haklarını helal etsin. Bu şekilde hiç kimse engelliler yalnız değildir. Paylaştıkça her şey güzel oluyor. Sağ olsunlar Almanya'dan buraya kadar zahmet edip emanetlerini teslim ettiler. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Tavşanlı'da KÜKAD Dernek Başkanı Yasemin Çavdar'a çok teşekkür ederim. Çoğu şeye ben de vesile oldu. Ve Furkan Dinçer daha önce belediye başkan yardımcısı olarak görev yapmıştı. O da çok destekte bulundu. Onlar için de Allah razı olsun. Her zaman yanımda oldular ve yardım ettiler ve yanımda oldular. Abi ve abla olarak da onlardan da Allah bin defa razı olsun. Tavşanlı aslında güzel bir şehir ve güzel insanlar da var. Hiçbir zaman utanmadan, çekinmeden gerçek ihtiyacınız varsa böyle insanlarla irtibata kurmanızı isterim. Allah hepinizden razı olsun tekrardan.